Evet arkadaşlar, sabun serisi 2. Sabun tozu biriktiriyorum. Gün 2. Bugün fazla toz biriktireceğiz. Şöyle bir şey merak ettim. Ya ne kadar toz birikiyor çok merak ettim. O yüzden kağıt üzerinde deneyeceğim. Bu arada şu an şu kadar falan biriktirdik. Şöyle. Bayağı da toz çıktı. Bu biraz papyona benzedi. <laughs> Şimdi deneyeceğiz. İnşallah olur. Hadi videoya geçelim. Bu arada şu an kafama bunu koydum. Bunu papyon gibi bir şeye benzeteceğim. Papyon yapmaya çalışacağım bunu. Biraz benzedi şimdiden. Papyon nasıl oluyordu ya? Biraz şuradan altta boşluk olacak. <laughs> Benzemeye başladı şimdiden. Ama ince yapamayacağım. Uzun sürer. Uzun video yapmak istemiyorum. 3 dakikanın altında olacak. O yüzden inceltmeye hiç uğraşmayacağım. Biraz benzedi, değil mi?
Evet.
<laughs> Az önce arkadaşım geldi de. Arkadaşım geldi az önce, baktı ne yapıyoruz diye. <laughs> Benzedi bayağı değil mi? Günay.
Evet.
Biraz da kaykay pistine benzedi sanki şöyle. <laughs>
<laughs>
Bayağı çıkmış baksana.
Hmm.
Bayağı incelttik ama ya. Kırılırsa ne yapacağız? Dur şöyle ha. Böyle de göremiyorlar. E ne yapacağız Günay?
Hmm.
Nasıl yapabiliriz? Şöyle yapalım mecbur. Ha, şöyle yapacağız. Bıçak da dandik bir bıçak. Kesmiyor adam akıllı. Arkadaşlar, her evde olan o mistik bıçak. Günay, kaçıncı dakikadayız?
4 11 11 saniye. 4 dakika.
Oo, 3 dakika dedik, 4 dakika oldu. Neyse arkadaşlar, 4 dakika olmuş. Videoyu bitirmek zorundayım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz içerikler için de abone olabilirsiniz. Bay bay.